Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz ki kanalda yaklaşık bir aydır Valorant videoları atıyorum ve son zamanlarda da şehir dışında olduğum için ve müsait olamadığım için az video atıyorum. Ama aklıma şöyle bir şey geldi. Birkaç mail geldi bana. Birkaç da yorum geldi hani şu Sage duvarları hakkında kısa bir eğitici video çeksem hem benim için daha iyi olur hem de ihtiyacı olan arkadaşlar izler, daha güzel olur. Böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi bu duvarlar aslında göründüğü kadar kolay olmuyor. Yani ben de mesela bunları öğrenmek için yaklaşık birkaç günümü ayırmıştım. Hiç durmadan ya dinlenmeden. Nedir bunların olayı? Ben direkt size onlardan bahsedeyim. İlk önce bir duvar çeşitlerimizi göstereceğim ben size. Bir, böyle son derece basic olan, yani herkesin yapabileceği, hiç efor gerekmeyen, direkt mesela şöyle bir duvar. Açıyorsun duvarı, bu tarafa geçiyorsun kalkarken ve böyle bir duvar kalkıyor sana. Mesela bunu bazı yerlerde yapabilirsiniz. Şurada bir örnek göstereyim. Bakın burada şu an bu var değil mi? Ben buna değersem duvarım kırılır. Deniyorum. Bak. Aynı az önceki duvarı burada açmaya çalışıyorum. Ona değmeme bile gerek kalmadı. Şuraya değdim. Bakın buraya yüksek. Zaten bura benim boyumu kaldırmıyor. Buraya değdiğim için de duvarım iptal oldu. Bir sürü farklı olayı var. Mesela göstereyim şöyle. Bakayım buraya. Aynen. Mesela kafam buraya çarptı şu an. Gördüğünüz gibi. O yüzden duvar açarken en önemli noktamız üstümüzün kesinlikle boş olması gerekiyor. Eğer üstümüz boş olmazsa duvar açarken zorlanırız. Ben direkt duvarların size mantığından bahsetmek istiyorum. Öncelikle ilk duvarımız bu jump duvar dediğimiz, yani zıplayıp direkt şöyle bir kutu düşünün. Tamam. İlk önce kutunun, ben kendi taktiğimi gösteriyorum. Herkes farklı yapabilir. İlk önce kutunun üstünde şöyle bir şey çıkması gerekiyor. Yani sizin duvarınızı zıplasanız da mesela kaybolmayacak bu. Mesela şöyle ben bak kayboluyor şu an ben zıplayınca. Öyle bir ayarlayın ki bunu, hani kaybolmasın, böyle olmasın. Ayarlayın bunu mesela. Ben tam şöyle deniyorum. Biraz daha aşağı indiriyorum. Aynen ayarladım. Duvarın zıpladığınızda, duvarı açmaya çalışırken duvarın üstünde olmanız gerekiyor. Yani tam zıpladınız, havada kaldığınız an duvarı açmanız gerekiyor. E bakın tam zıpladığınız anda açarsanız ne olur? Bakın kaldık böyle. Bunun üstünde olmanız gerekiyor. Bu. Onun dışında başka nerede var onu göstereyim. Burası. Bakın isterseniz onu buradan da açarsınız ama ben böyle gösteriyorum. Bakın kıpırdadı. Kıpırdamasını istemiyorum ben. Aynen. Böyle olmasını istiyorum. Yok büyük değilmiş. Aynen. Bunda oluyor. Bunun boyutunda. Tamam mı? Bunda bir sıkıntı yok. Şurada bir duvarımız var. Bakın bu duvar da çok güzel bir duvardır. Geliyorsunuz buraya. Buraya zıplıyorsunuz. Bunun üstüne. Bakın zıpladım. Hareket etmiyor şu an. Güzel. Ayarlıyorum hemen. Şöyle üste çıkacağım. Duvarın üstünde olmam gerekiyor açarken. Altında olursam duvar kırılır.
Gördüğünüz gibi bakın space'e bastım ve duvarın kendimi en üstte, duvarın ne kadar üstünde hissettiğim an direkt duvarı açıyorsun abi. Hani duvarın üstünde olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Bu aslında bu zıplayarak dediğim olay bu. Yani bu duvar gerçekten bakın mesela. Neden? Neden kırılmadı? Çünkü tam duvar açılırken, büyürken buraya bunun altında kalmak yerine dışarı doğru koştu. Bu jump duvarları, yani zıplayarak bu açtığımız duvarlar gerçekten önemli Valorant'ta. Çünkü çok fazla yerde var. Hani bunları gerçekten çok kullanırsınız, emin olun. Birinci çeşitimiz bu olsun o zaman. Şimdi ikinci çeşide geçiyorum. Bunları tabii siz isterseniz de çoğaltabilirsiniz. Zaten ekranda ben size örneklerini devamlı vereceğim. Siz isterseniz bunları çoğalt. Bir diğer duvar örneğimiz böyle üstüne zıplayarak açtığımız duvarlar. Yani bu. Mesela duvarın aynı şekilde üstünde olmanız gerekiyor bu hareketi yaparken. Bu hareket göründüğü kadar zor değil. Gerçekten kolay bir duvar bence. Antrenman yapmak isterseniz de hani şöyle antrenmanlar yapabilirsiniz böyle. Ama gerçekten göründüğü kadar zor olmayan bir duvar. Belki bahsettiğim duvarlardan ikinci en kolay budur yani. Siz bunu böyle devamlı antrenmanını yaparsanız daha iyi olur. Mesela şuradan ben deniyorum. Buradan mesela karşıya gideceğiz değil mi? Bazı yerler çünkü çok zor yerler var. Zıplayacağınız yerin tam ucundan zıplayıp hani avantaj kazanmalısınız. Bir dakika. Şunu bir daha hemen deneyelim size. Gördüğünüz gibi. Olay bu. Şöyle bir şey diyeyim ben açık konuşmak gerekirse. Hani benim de bilmediğim, yapamadığım duvarlar var. Gerçekten var yani. Hani bu iş direkt usta olarak başlamıyorsunuz bu işe, bilginiz olsun. Hani çok fazla failladım ben. Gerçekten. Gerek oyunlarda, gerek ısınmalarda falan her zaman. İnsanız, failliyoruz biz de ve yavaş yavaş böyle yanlış yapa yapa, yanıla yanıla, faillayarak en sonunda hani doğruya ulaşıyorsunuz. Bence yanlış yapmanız falan iyi bir şey, bilginiz olsun. Bir diğer duvarımız. Bu benim en sevdiğim duvarlardandır ve gerçekten yapılışı en zor olan, basit de aralarından en zor olan duvar bu. Geriye doğru zıplamalı duvarlar. Normal bir oyuncu bu duvarları açmaya çalıştığında genelde başarısız olur. Bu duvarlar gerçekten biraz beyin işi. Nasıl beyin işi? Şimdi siz bu duvarı açarken arkadaşlar şu şekilde geriye doğru zıplıyoruz ya, böyle şöyle zıplıyoruz. Zıplarken duvarla aranızda çok fazla mesafe olmasın. Ama çok az da olmasın. Mesela çok az olursa ne olur biliyor musunuz bak?
Kısa duvar oluşur. Bu uzun duvarları açmanız için bunu tam ayarında yapmanız gerekiyor. Ayarından çıkarsanız başarısız oluyorsunuz. Bunun taktiği nedir? Ben bundan bahsediyorum. Ben nasıl yapıyorum? Ben ilk önce burada bunu tam olarak burada öğrenmiştim. Gerçekten burada. Tam olarak Haven'a girip burada bu duvarı öğrenmiştim. Buradan şimdi geriye doğru geliyoruz ya. Aradaki mesafeyi çok açmıyoruz. Biraz geriye doğru gelip bir anda ileriye basıp karakteri sabitliyoruz. Yani geri geldim, bir kere ileriye bastım. Neden? Aramdaki mesafe çok açılmasın. Daha sonra duvarı kuruyoruz. Deneyelim. Uzun duvar. Tamam. Bakın bakın, ben bunları şu an isteyerek değil, bildiğin ya bilerek yapmadım yani. Ben hala mesela yapamıyorum. Bu oluyor. Hani bunları çok şey yapmayın. Yanlış yapa yapa öğreniyorsunuz çünkü gerçekten. Bakın açamadım. Kısa duvar açtım. Niye? Çünkü çok geri zıplamadım. Çok azıcık zıpladım. Biraz daha geri geliyorum. İleriye basmayı unutmuyorum tabii. Çünkü eğer biliyorum ki çok uzaklaşırsam duvar bana gelmiyor. Bakın aramdaki mesafe çok olursa duvar bana gelmez. Duvarın şu basamağında falan kendiniz olmanız gerekiyor. Öğrenmenin tek yolu bu. Gerçekten. İsterseniz şu Haven'ın şu bölgesi de var. Çalışılabilir durumda olan. Aynen. Buralara geçip böyle devamlı işte şöyle dört parçalı uzun duvarlar açmaya çalışın abi. Bakın. Bu arada benim size gösterdiğim ilk yer bu Haven arkası var ya. Oradaki wall gerçekten zor bir şey. Hani onu açamayınca böyle şey yapmanızı, gelin burada çalışmak. Buradakileri çok kolay açacaksınız, emin olun. Ben bunu ilk başlarda bayağı zorlanıyordum. İşte böyle ısınacaksınız abi. Orada, şurada, burada. Böyle kendinizi şey yapacaksınız hani. Mesela buraya geldiniz ya, burada duvar açıyorsunuz bir sürü. Açtığınız tüm duvarları böyle uzun yapacaksınız. Amacınız o olacak. Hepsi uzun olduğunda mesela tamam deyip eğitim şeyden, antrenmandan çıkıp direkt oyuna bak mesela böyle. Siz de mesela 4 tane 5 tane arada yaptınız ya, burayı full kapladınız böyle. Yani artık ben bu işi biliyorum diyorsunuz. Böyle dediğinizde abi artık tamam, oyuna hazırsınız. Bu arada burada da süper bir duvarımız var. Şöyle. Normalde burada oluyoruz da onu da göstereyim. Bakın. Bu duvar çok nadir duvarlardandır. Olay bu arkadaşlar. Yani geriye doğru atlama olayın duvarı da bu. Şimdi dediğim gibi basic duvarlar çok örneği var. Bazı duvarlar var gerçekten hiç efor sarf etmenize gerek bile yok ama şey oluyor. Gerçekten çok işe yarıyor. Ya en basitinden, ha bu arada Raze Boost'lu duvarlarımız da var. Son kez onu da söyleyeyim ben. Onu unuttum. Mesela Raze burada bir çanta attığında size arkadaşlar, şuradan hop deyip şuraya zıplıyorsunuz. Çantaların yeri önemli. Ya çok aşağı. Bir de siz tam havadayken, tam bu mesafedeyken, havadayken yani Bu çantanın tam üstündeyken sizi zıplatması gerekiyor böyle. Buraya geldiniz mesela. Direkt wall açıyorsunuz abi. Bakın şuraya doğru mesela ben burayı görmek istiyorum. Şöyle hemen geri geldim. Aha da buradayım. Burayı görüyoruz şu an. Adam direkt zaten vurmuş oluyoruz. Mesela şuradan direkt şuraya zıplatabilir. İşte hani bu şey için bu arada bunlar. Şöyle şu hani üstüne çıkamıyor. Bazıları mesela çıkamayacak şimdi. Yapacak hani. Bu duvarı açamayacak mesela bakın. Bu duvarı açamayanlar için bir tane Raze duo'nuz olursa arkadaşlar şuradan hop siz buraya zıplatırsam. Burada da şöyle bir taktiğimiz var mesela. Ah, buraya geldiniz abi buradan. Yani var yani çok fazla ama gerçekten bu işin ilk başlarında size bir Raze duo'su gerekiyor. Geriye attım o duvarları falan da bu şekilde. Ya bilmiyorum, eğitici video umarım faydalı olmuştur ama şu tek diyeceğim, eklemek istediğim şey şu. Geriye doğru atlamalı duvarlarda aranızdaki mesafe çok olmasın ve geriye gelirken bir anda ileriye gelip karakteri frenlemeyi unutmayın. Sadece geri tuşuna basmayın. Bakın önemli. Sadece geri tuşuna değil, bir kere en son, tam en son noktada ileri tuşuna basarsanız karakterinizi frenlemiş olacaksınız. Bu da iyi bir şey olur yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Her map'e özel. Ascent, Haven, işte tüm map'lerin duvar eğitici videoları falan bende hazır. Eğer istiyorsanız editleyip atabilirim. İşte Ascent'teki özel duvarlar, Bind'deki özel duvarlar, Haven'daki özel duvarlar, Breeze'deki özel duvarlar şeklinde 6 videoluk bir seri yapabilirim. Tabi istiyorsanız. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım dediklerim, yaptıklarım faydalı olmuştur. İşinize yarar. Hoşça kalın.